Bilgi verilmemesi gereken yerde bilgi verildi. Bilgi verilmesi gereken yerde bilgi akışı durdu. Kante gelecek diye Fred'i değersizleştirdim. Fred işte kulüp bak Fred. Teklifleri değerlendir Fred. İşte Ajax'a git Fred. Birazcık daha hamura böyle malzeme katmak isteyen bir kamuoyu var. O da gelsin, bu da gelsin. Bir kanatta, bir forvette, bir orta sahada. Bir durun abi ya. Kante konusunu tane tane anlatayım abi.
Erdem'le Fenerbahçe'yi konuşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenin ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. Fenerbahçe'nin gündemi karışık. Oysa ki Fenerbahçe son 20 yılda 20 maçı namağlup geçirdiği ilk sezonu yaşıyor. Ve liderler arasında sadece 3 puan fark var. Avrupa'da devam ediyor. Kupada hala favori. Ama bir anda bir golcü krizi çıkar gibi oldu. En-Nesyri vedalaştı. Takım arkadaşlarıyla herkes En-Nesyri'ye gitti gözüyle baktı. Aa, Kante geldi dendi. Peki golcü işi ne olacak dendi. Duran mevzusu var. Gelinen nokta nedir? Kante transferi iptal mi oldu? Ya da şöyle söyleyeyim. Kante En-Nesyri takası iptal mi oldu?
Aslında o kadar güzel anlattın ki Serkan abi. Bir takım kendi başına ancak bu kadar fazla iş açabilirdi. Son 20 yılda ilk kez 20 maçta namağlup sezona girmişsin. Bir de Ocak ayında kupa kazanmışsın üstüne ezeli rakibine karşı.
Hem de ezeli rakibini yenmişsin.
Müthiş bir hava varken, şunu söylemek varken çok iyi bir kadromuz var. Ocak'ta kupa kazandık. Bir fırsat transferi olursa yapacağız demek varken kadro sanki çok eksikmiş gibi transfer çılgınlığına dönüşen sürecin sonunda geldiğimiz noktada tüm pozitif hava dağıldı. Fenerbahçe o yakaladığı momentumu transfer döneminde kadrosunu oyuncu olarak güçlendirirken mental olarak güçsüzlendiğini görüyorum ben. Tamamen yani transfer yaparak güçsüzlenen bir takım bence Fenerbahçe'den başka dünyada yoktur. Bu anlamda benim analizim bu. Transfer yaparken güçsüzleşiyor Fenerbahçe. Kante konusu, En-Nesyri konusu, günden güne değişkenlik gösteren konular 8 gündür orada. Şimdi şöyle tırnak içerisinde bir eleştiri getireceğim. Biz de iletişimciyiz, bu işi yapıyoruz. Bilgi verilmemesi gereken yerde bilgi verildi. Bilgi verilmesi gereken yerde bilgi akışı durdu. Öncelikle yaklaşık bir haftadır Suudi Arabistan'la alakalı bir bilgi akışı sağlıklı yürümüyor.
Aslında Lookman'dan almak lazım belki de mevzuyu.
Tabii orayı da almak lazım. Şimdi Lookman sürecinden de toparladığın zaman ikisini bir araya getirdiğinde ortada bir transfer krizi var. Transferi yönetememe krizi var. Belki bugün şunu yapacağım. Başkan bizzat ilgilenseydi bu transferlerle ya da ilgilenebilseydi yüz yüze görüşmelerde ve süreç farklı ilerleyebilirdi. Ama Lookman'da Fenerbahçe tamamlayamadı. Orada Atletico Madrid girdi. Oyuncuyu ikna etme yöntemlerini çoğaltamadı Fenerbahçe. Sadece yıllık ücretle işte oyuncuyu ikna edemezsiniz. Araya birilerini sokmanız lazım. Belki hoca konuşmalıydı, belki...
Lookman'ı Simeone aramış.
Evet, şimdi Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho olsaydı belki Mourinho arayacaktı. Lookman Fenerbahçe'yi tercih edecek. Şimdi böyle faktörleri kullanamadım başta. Lookman'ı kaybettin. Üzerine 8 gündür, 9 gündür Suudi Arabistan'da senin transferdeki en kafa iki adamın orada. 9 gün oldu. Taraftar bekliyor. Bir sonuca vardıramadığın gibi süreç de çok şeffaf aktarılmıyor. Şimdi Kante konusunu tane tane anlatayım abi. El İttihad Kulübü en baştan beri Kante'yi bırakmak istemiyor. Çok net olan konu bu. Fenerbahçe ikinci seferinde Kante'yi artık bitirmek için gittiğinde El İttihad'da şansı Fenerbahçe'ye böyle şans kapıyı çaldı ve Benzema krizi patladı. Benzema El İttihad'dan El Hilal'e gitmeyi istedi. El Hilal'in teklifini kabul etti. Bir anda El İttihad forvetsiz kaldı. Ve hali hazırda da karşısında oturan Fenerbahçeli yetkililerin elinde Suudi Arabistan'a sıcak bakan bir Yusuf En-Nesyri var. O zaman şu konuşuldu. Ya o zaman şu formülü devreye soksak mı?
Ülke de sıcak biliyorsun, soğuğa gitmek istemiyor ya.
Ülkede sıcak tabii istemiyor. Orada seve seve oynayacak.
Sıcak da sıcak.
Bir de zaten orada sıcak da iyi.
Sıcak da iyi.
Buradan daha iyi bir de oradaki sıcak. Aslında müthiş bir formül bulunmuştu ki Fenerbahçe'de bu formülü artık sonuçlandırmaya giderken Ronaldo krizi patladı Suudi Arabistan'da. Ronaldo krizi.
Tavır koydu.
Ronaldo dedi ki Benzema El Hilal'e gitmesin, işte bu transfer geciksin. Bunu El İttihad bahane edip süreci yavaşlattı ve belgeleri geç yükledi. Dün gece deadline bitti ve konu FIFA'ya gitti derken Fenerbahçe sabah saatlerinde uyandığımda transfer iptal oldu haberi geldi. En son FIFA'dan onay bekleniyor. Bekliyoruz.
FIFA'ya yapılan bir başvuru var Fenerbahçe tarafından.
Bir de bir saniye bir açıklama geldi.
Fenerbahçe'de bir açıklama yaptı. Onu arıyorsun galiba.
Evet, Fenerbahçe'den de bir açıklama geldi.
Hı.
Ve tamamen aslında anlatacağımız süreci, birazcık daha konuşacağımız süreci Fenerbahçe anlatıyor. Çok kısa da paylaşayım. Fenerbahçe diyor ki biz elimizden gelenleri yaptık. Sağlık kontrolünden geçirdik. Transfere ilişkin evraklar belirlenen süre içerisinde doğru şekilde sisteme yüklendi. Fakat diyor FIFA nezdinde diyor El İttihad diyor belgeleri geç yükledi. FIFA nezdinde görüşmeler kulübümüzce gerçekleştirildi. Yaşanan bu gelişmeler sonucunda transfer ne yazık ki sonuçlandırılamamıştır.
Yani FIFA'dan da beklenen bir yanıt yok, kalmadı yani galiba benim anladığım bu açıklamadan.
Kulübümüz kalmadı. Evet. FIFA'dan da bir yanıt gelmedi.
Yattı bu iş.
Yattı bu iş.
Kante gelmiyor.
Kante gelmiyor.
Ama En-Nesyri oraya gitmiyor.
Kante olmuyor.
Başka yere gidebilir mi?
En-Nesyri de oraya gitmiyor. En-Nesyri dün gece soyunma odasında, işte maçtan sonra soyunma odasında takım arkadaşlarıyla vedalaştı.
Evet.
Oradaki oyuncularla konuştuk.
Diğer oyuncularla konuştuk. Vedalaştı.
Şimdi merhaba diye geri dönecek mesela bu akşam antrenman varsa.
Bu akşam da gelecek diyecek ki merhaba ben En-Nesyri, yeni transfer.
Abi çok garip ya.
Ya şöyle Serkan abi, şimdi biraz yorum kısmına gireceğiz haliyle.
Sonra En-Nesyri eleştirilen bir adam.
Ya En-Nesyri'yi kaybettin. Adamı böyle oraya gitti, buraya gitti. Şunu gönderdin. Yok terlik giydi, yok işte sıcak istiyor, şuydu buydu falan filan. En-Nesyri'yi yıprattın. Kante gelecek diye Fred'i değersizleştirdin. Fred işte kulüp bak Fred. Teklifleri değerlendir Fred. İşte Ajax'a git Fred. Suudi Arabistan'a git. Brezilya ülkene dön Fred.
Duran boyutu var, onu açacağız birazdan.
Şimdi Fred'i de değersizleştirdin. Üzerine ne olacak? Yani şimdi elindeki oyuncu, bana yönetici dedi ki Serkan abi, transfer süreci dedi bize zarar veriyor. Elimizdeki oyuncular da değersizleşti dedi. Şimdi bu çok şey bir durum. Tespit ama acı bir tespit. Şimdi Fenerbahçe transfer dönemini müthiş başladı. Ne kadar güzel başladıysa o kadar kötü bitiriyor. Yani kısa bir süre kaldı. Takviyeler yapılabilir ama yani bu yaşananlar unutulmuyor. Hafızalarda tazeliğini koruyor. Taraftarın odağını dağıttı. Oyuncu grubunu etkiledi. Burada komple bir hata olduğunu görüyorum. Belki biz basın mensuplarını da dahil. Ben şimdi Fenerbahçe'yi takip eden bir muhabirim. Gece 3'te yatıyorum, sabah 8'de uyanıyorum transfer döneminden dolayı. Gerçekten böyle yani. Hani gece 3'e kadar takip ediyorum, sabah da kalkıyorum. Ne var diye hızlı bir şekilde konsantre olup takip etmek için. Belki çok transfer konuştuğumuz için bizde de hata var ama bizim işimiz bu. Ama geldiğimiz zaman Fenerbahçe'nin yapması gereken tek şey Süper Kupa'dan hemen sonra Domenico Tedesco'ya bir basın toplantısı düzenleyecektin. Tedesco oturacaktı o tahta, o kupayı da alacaktı yanına. Bizim çok iyi bir kadromuz var. Çok karakterli oyuncularım var. Çok karakterli bir yönetimimiz var. Biz bir fırsat olursa alacağız. Transfer dönemi dinamik bir süreç. Elbette ihtiyaçlarımız vardır ama bizim önceliğimiz elimizdeki oyuncular diyecekti. İş bitecekti abi. Ama
Ama Duran gitti. Hadi diyelim En-Nesyri'nin kalışı yaşanan eğer bir travmaya yol açmadıysa şu an belki Tedesco'yu mutlu bile etmiştir.
forvetsiz kalmaktansa forvetli olmak daha iyi.
Duran nasıl gitti? Niye gitti?
Abi Duran niye gitti? Duran, Fenerbahçe hatırlıyorsun 1,5 aydır En-Nesyri'yi göndermeye çalışıyor.
Evet.
Duran'a güvendin.
Onu değil beni gönderin mi dedi.
Güvendiğin dağlara kar yağdı. <laughs> Harbiden öyle dedi. Gerçekten onu değil beni gönderin.
Ya madem biri gidecek ben gideyim mi dedi.
Abi Duran çok disiplinsiz bir oyuncu. Yani bu disiplinsizlik şey değil. Antrenmana geç gelme, işte maçtı. Abi Duran genel olarak
Daha ötesi ne yani? <laughs> Soyunma odasında arkadaşların eşyalarını mı çalıyor? Affedersin şaka.
lakayt bir tavrı var. Lakayt bir tavrı var. Ciddiyetsiz bir tavrı var. Bu da
Bir dakika bir dakika. Takım mı sevmiyor acaba?
oyuncu grubunu
Birazcık mı?
birazcık böyle şey, çok abi çok haylaz.
Bir dakika şimdi.
Şimdi yaramaz bir çocuk düşünün.
Yaramaz bir çocuk düşün.
Ama sevimlidir çocuk yani.
Abi işte bir yerden sonra o hani yaramazlığa katlanamazsın ya. Ne zaman ki televizyona bir obje atar o yaramaz erkek çocuğu, o televizyonun parçalar, o zaman bu yaramazlık sınırlarını aşmıştır dersin.
Ha. 100K'lık televizyon kırılınca tat kaçar.
Aynen öyle, kırılınca o tat kaçar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Açıkça soruyorum bunu. Duran gitti diye takım sevindi mi? Takımdaki futbolcular.
Sevindi diyemem ama şöyle bir durum var. Bazı oyuncuların da böyle oh dediğini duyduk ya. Yani şimdi Duran gidecek. Duran'ın haberini ben yaptım. Hala haberin de arkasındayım. Duran valizlerini topladı, Fenerbahçe'den ayrıldı. Kısa bir süre içerisinde de açıklamayı bekliyorum ben.
Zenit mi?
Zenit'le çok büyük oranda da anlaştı. Rusya'ya gidip imzayı atacak. Fenerbahçe sözleşmesini feshedecek. Yerine de haylaz bir çocuğu gönderip <clears throat> uslu bir çocuk aldı. Onu da söyleyeyim.
Şerif.
Şerif.
Sıddık Şerif.
Sıddık Şerif. Ailesiyle geldi abi. 13 kişilik. <clears throat> Tüm aile Gineli. <clears throat> Zaten oyuncu da Gineli. Fransa'da yetişmiş. Ya burada hani böyle aile böyle birazcık da gördüm hani havaalanında karşılama.
Gine mi Gineli dermişim ben.
Muhafazakar bir aile ondan sonra.
Ne güzel.
Jhon Duran da Kolombiyalı yaramaz çocuk. Onun yerine daha böyle sadece belki orada iletişim problemi yaşıyor. Sadece Fransızca biliyor. İngilizcesi yok. Belki orada bir sorun yaşayabilir ama Sidiki Şerif için Fenerbahçe'den benim aldığım bilgi Everton, Liverpool, Fulham, işte Crystal Palace, Milan'ın takip ettiği bir oyuncuyu biz aldık dediler. Abi dedim nasıl oldu? Yani biz çok hızlı ilerlettik süreci. Elbette diğer kulüpler takip ediyor ama oyuncunun
Ne kadar oldu maliyeti? Bilgi var mı?
şöyle 18 milyon euro, o 22 milyon euro gibi bir bonservis bedeli var benim bildiğim.
Ne?
Evet.
Şaka mı?
Evet doğru.
O zaman oynatmak için aldılar kardeşim.
Tabii oynatmak için
O zaman Fenerbahçe'nin golcüsü var. Niye Fenerbahçe'nin golcüsü yok diye düşünüyoruz ki? Talisca var.
Fenerbahçe'nin golcüsü evet var yani.
En-Nesyri var. Şerif var.
Evet doğru.
Hatta Montella gibi düşündüğünde zorunlulukta yoklukta Kerem var.
Kerem var. Kerem var. Abi var. Bak bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin elinde iyi bir hamur var. Sadece birazcık daha hamura böyle malzeme katmak isteyen bir kamuoyu var. O da gelsin, bu da gelsin. Bir kanatta, bir forvette, bir orta sahada. Bir durun abi ya. Bir durun. Hoca zaten bir kadro oluşturdu. Bir takım kurdu. Fenerbahçe'nin kim ne derse desin Avrupa falan filan doğru hedeflerde olsun da Fenerbahçe'nin bir tane hedefi var. O da Süper Lig şampiyonluğu. Gerisi tamamen hayalcilik. Bu takımın, bu camianın Süper Lig şampiyonluğundan başka acil hiçbir ihtiyacı yok. Avrupa Kupası gerçeği tamam. Alabiliyorsan al. Ama çok zor.
Aslında bir iki katkıyla Fenerbahçe Avrupa Kupası'na talip olabilecek bir takım.
Çok zor, çok zor. Abi işte abi. Enerjisini oraya verdiği zaman ligde ben Fenerbahçe'nin hiçbir zaman sağlıklı yürüdüğünü görmedim.
Tabii camianın lige öncelik vermesi de son derece anlaşılabilir.
Abi lige, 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 lige odaklan transferi 6 Şubat bittiğinde ben Fenerbahçe'nin şampiyonluk için en önemli favorilerden biri olduğunu tekrarlayacağım. Önemli olan transfer döneminin bitmesi. Transfer döneminde bu kadar odağını kaybeden bir camia olamaz.
Odağını kaybetti.
Transfer dönemi baş ağrısı oldu diyorsun.
Baş ağrısı oldu ya. Yani bu kadar fazla.
Pişmiş aşa su mu katıldı?
Aynen öyle abi.
Ya golcün yokken <clears throat> Kante'nin gelişine sevinmek falan gibi enteresan şeyler yaşandı.
Ya hoca şunu dedi. Hoca basın toplantısında dedi ki santrafor istiyorum dedi. Bu ne demek biliyor musun? Kante mante konuşuyorsunuz da ya ben santrafor istiyorum diyor adam. Zaten bir orta saha aldın Guendouzi. Edson Alvarez var.
Eğrisi doğrusuna denk geldi o zaman.
İsmail var. Fred var. Evet, bence eğrisi doğrusuna geliyor. Lookman'da da eğrisi doğrusuna geliyor. Fenerbahçe 80 milyona mal olacaktı Lookman. Ya şimdi düşünsene. Lookman'a verdin 11 milyon euro, 11 milyon euro maaş. 40 milyon euro bonservis. Allah aşkına 80 milyon euroluk oyuncuyu alıyorsun da yani Osimhen etkisi yapacağından emin miydin ki 80 milyon euro? Ben o kadar emin olamıyorum Lookman'ın. Afrika Uluslar
Çok alakasız oyuncular bence.
Kupası'nda ben izledim maçlarını abi. Yani çok da
Çok ilginç bir oyuncu. Çok enteresan özellikleri var. Yani Lookman tek başına heyecanlandırmıyor ama mesela Galatasaraylar açısından düşününce Osimhen'le Lookman birlikte enteresan olabilirdi.
orası bambaşka bir şey olurdu.
Başka bir şey olabilirdi.
Ama Fenerbahçe forvetken önceliği Kante'ye odaklandı. Kante de birazcık şeyini dağıttı Fenerbahçe'nin, nasıl diyeyim, konsantrasyonunu dağıttı.
Ama çok heyecan verici bir isimdi ya.
Ya %100 çok heyecan veriyordu.
Ben
Çok gelmek istemiş.
maç sırasında işte <clears throat> Kocaeli Fenerbahçe maçı sırasında iyice ayyuka çıktı Kante söylentileri. Sonrasında da kesine falan döndü gibi. Ya tamam Fenerbahçe'nin golcüsü yok ama arkadaşlar dedim, yayında söyledim bunu. Kante gibi bir adam geliyor ya dedim. Bu da çok acayip bir şey, çok büyük olay dedim. Bak şimdi aradan 24 saat geçmedi. Ne yaşıyoruz? Düşün ki ben hayatındaki en büyük mutluluğu Fenerbahçe olarak konumlandırmamış birisiyim.
Şahit olduğum.
Bir Fenerbahçe taraftarı değilim. Fenerbahçe taraftarını düşünemiyorum. Yani golcümüz yok falan diyordu. Şimdi En-Nesyri kaldı. Ya En-Nesyri kaldı ama En-Nesyri'den de çok memnun değildik aslında. Ya biz bir adam aldık. Genç diye uyum sağlayamayan Duran gitti ama ulan daha gencini aldık falan. Hani karmaşık duygular. Dediğin gibi hakikaten bir baş ağrısı durumu var. Doğru tespit.
Kocaelispor maçında abi maç sonu şahit olduğum bir sahne var. Bence Kante sürecinde ne kadar herkesin, sen dedin ya heveslendirdi. Ne kadar heveslendirdiğini benim için birebir gördüğüm sahneydi. Maç bitti, başkan ayağa kalktı. Çıkacak stadyumdan, merdivenlerden çıkarken bir yöneticisiyle göz göze gelip aynen şu işareti yaptı. Böyle bitti mi dedi, imza atıldı mı, bitti mi dedi. Transferi anında Kante'yi sordu başkan. Benim de orada bulunduğum yöneticilerin yaklaşık 6'sına falan sordum. Maç sonu müthiş bir bitti tablosu vardı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Büyük çoğunluğu bitti demiş.
Bence Fenerbahçe taraftarının merak ettiği bu soruyu sormalıyız yani. Bunu değerlendirmeliyiz. Sen ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Evet.
Ben de görüşümü söyleyeceğim. Kaçak, kaçak davranmayacağım. Peki Sadettin Saran'ın yurt dışı yasağı, çıkma yasağı olmasaydı Sadettin Saran bu transfer için Arabistan'da mı olurdu eğer orada olması gerekiyorsa? Yoksa yine maçı mı tercih ederdi sence?
Şunu net olarak söyleyeyim abi ben. Saadettin Saran'ın yurt dışı çıkış yasağı olmasaydı Lookman transferini gider bizzat bitirir, Kante'yi de gider bizzat bitirirdi. Bizzat bitirirdi.
Bu önemli bir yorum. Senin yorumun önemli.
Ben çünkü şunu biliyorum.
Ya en azından birini bitirirdi diyeyim ben de hani senin bu lafın üstüne.
Şunu biliyorum. En azından birini bitirirdi. Şunu biliyorum, şunu görüyorum. Zaten yani şimdi Fenerbahçe'yi takip ettiğimiz için hep ortamda başkanın gerçekten iletişim kabiliyeti kuvvetli.
Evet, bence de.
Gerçekten kuvvetli. Şimdi bunu bir övgü olarak söylemiyorum.
Bence de.
Bu benim gördüğüm bir tespittir.
Yo, bu övü, evet.
Evet, ben övmek için övmüyorum.
Övgü yani. Ama hak ediyor bence bunu.
İletişim kabiliyeti kuvvetli. Sporcu kişiliği olduğu için sporcuya da derdini, sporcuya derdini, sporcuya ihtiyacını, sporcuyu neden istediğini çok iyi anlatabiliyor.
Önceki iki başkanla kıyaslayınca iletişimi çok güçlü.
Yani o yüzden Kante'yi ikna etmişti zaten Fenerbahçe ama El İttihat'ı ikna edebilirdi, Atalanta'yı ikna edebilirdi.
Hı hı.
Saadettin Saran'ın bu şeyi, bu kabiliyeti bence vardır.
Uluslararası ticari deneyimi de var.
Ticari, evet, deneyimi var. Yıllarca bu kulüplerle zaten iş yapıyor. Yayın haklarıyla alakalı iş yaptığı için bu konuları çözebilirdi. Ne yazık ki böyle bir karar olduğu için o aksiyonlarda Saadettin Saran'ı göremedik.
Hayırlara vesile olsun diyelim, ne yapalım?
Yani şunu da değil, onun yerine giden yöneticiler bu konuda eksik kaldı değil.
Ölmüşle olmuşla yapacak bir şey yok.
Ya transfer böyle. Serkan abi sen yıllardır işin içindesin. Belki binlerce transfer sürecine şahit oldun, haberleştirdin, konuştun. Transfer böyle bir durum. Çok kaygan bir zeminmiş. Yani biz de mesleki hayatımızda görüyoruz bunları, tanıyoruz.
Ama çok düşündürücü bu yaşananlar. Son olarak da Kerem'i konuşalım istiyorum. Kerem hayata dönecek mi? Kerem'in yüz ifadesinde bir duygusuzluk belirmeye başladı. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Galatasaray döneminde de çok yakın takip ettim. Milli takım performansını çok yakın takip ediyorum ben de. Hepiniz gibi, hepimiz gibi. Kerem işi nereye gidiyor Fenerbahçe'de? Taraftar aslında arka arkaya iki gol atsa sineye çeker, o aynen devam eder. Bizim çocuğumuz olur. Ama şimdi biraz daha fazla yedek kulübesinde vakit geçirecek gibi. Kerem bunu yönetebilir mi?
Kerem neyi yönetmeli biliyor musun? Artık Kerem'i biraz çok hiç eleştirmedim açık söyleyeyim. Artık eleştireceğim. Kerem antrenmanlarda birazcık daha son vuruş çalışmaya başlamalı. Çünkü fırsat geliyor Kerem'e. Maç içerisinde görüyorum ben.
Geliyor, geliyor.
Bu sene Fenerbahçe'nin tüm maçlarını yerinde izledim. Bunu daha önce de söyledim. Kerem senin ayağına o topu uzak köşeye yollayacak şut fırsatları geliyor. Ya daha fazla pratik yap ya da daha fazla odaklan. Odaklanamadığını biliyorum çünkü dış etkenlerden dolayı çok böyle sendeliyor. İşte haberler çıkıyor, hakkında sosyal medya eleştirileri, son dönemdeki işte o UEFA konusu, işte transferiyle alakalı süreç.
Hı hı.
Bunlara etkilenip son vuruşun zayıflıyorsa Kerem sende hata vardır.
Aslında çok ağır şeyler yaşamış da bir oyuncu. Yani bu kariyeri boyunca neler gördük?
Yaşamış değil. Yani evet, daha ağırlarını yaşadı.
Hepsinde de sahada yanıt verebilmiş,
Kerem buradan güçlenerek çıkmayı bilmeli abi.
futbol odağını kaybetmemiş bir çocuk pek çok konuda. Çok, yani Galatasaray'da arka arkaya gol serileri yaşadığında bir maç gol atamasa çok ağır eleştirilirdi. Bir sonraki maç gene skora tesir ederdi.
Ya özgüvenini biraz sanki yitirdi.
Marka olayı falan oraları atlattı yani.
Birçok şey atlattı abi Kerem.
Bunu da atlatabilir neyse bu yaşadığı.
Yani bir yaşadığı bence tamamen böyle şey, nasıl diyeyim? Bunalıma girer ya futbolcu gol atamadıkça.
Sanki hep bunalımda ya bu çocuk.
Yani o bunalımı üzerinden atması lazım ki şunu da söyleyeyim. Mesela UEFA sürecine de bunu tekrar sordum. Galatasaray, UEFA bir sürü mail atılmış. Ya işte kimler tarafından bilmiyorum, Galatasaraylılar demeyeyim de UEFA'ya Kerem'in süreciyle alakalı bir sürü şikayet maili atıldığı için bu konu gündeme geliyor. Yani Kerem, buradan sana bir şey olmaz. Sen devam et. Seni Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe başkanı, yönetimi, herkes teknik heyeti kucaklar zaten. Senin yapman gereken, tekrar ediyorum. Yine geldi Kocaelispor maçında da geldi o son vuruş fırsatı.
Geldi.
Sen atacaksın abi. Sana artık bir yerden sonra bu eleştiriler geliyorsa da kafaya takmayacaksın.
Tabii. Tabii. Yani Kerem bakalım yedek kalmaya nasıl bir reaksiyon verecek?
Şimdi şöyle yani mevcut ideal formasyonda Kerem şu an yedek.
Yedek. Bence de artık ideal 11'de değil.
Artık yedek. Musaba, Anthony Musaba, Nene Fenerbahçe'nin kanatlarıdır. Kerem de.
Nene de tam böyle değil yani.
Ya işte Kadıköy'de başka, açık alanda başka, dar alanda başka. Ya ben bilmiyorum.
Bu arada Tedesco benim kafamı karıştırdı yalnız.
Fenerbahçe'nin
Kocaeli maçı kazanıldı. Çok önemli deplasman.
oyun olarak kötüydü Fenerbahçe.
Kayıpsız ama abi sahaya sürdüğü 11 çok garipsedim ya.
Çok yavaş oynuyoruz.
Tamam En-Nesyri. Hadi En-Nesyri'yi oynatayım. Hadi veda maçı. Belki öyle kurgulandı.
Hadi evet ya da.
Belki aslında hiç oynamayacaktı da hadi bu çocuk da veda ediyor. Ya şimdi Talisca'yı kessem ayıp olacak onu da koyayım falan derken orta saha Guendouzi hani ve Alvarez olmadı abi yani olmaz.
Edson.
Zaten olmayacağı belli.
Top çeviremedin.
Hani ben bak bunu tekrar tekrar söylüyorum. Hatta sıkılıyor insanlar. Hatta yakın çevremde öyle konuşma falan diyor bana. Ya ben hani Tedesco'ya futbol aklı verecek en son adamım bence.
Evet.
Ama abi senin sahaya çıktığın 11 tamam 2-0 kazandın da yani Asensio 26'dan o mucizevi golü atmasa
İsmail'i atmasa bir şey söyleyeyim mi? Çok zor maçtı. Asensio golü atmasa çok zor maçtı.
kadro yanlıştı bence.
Kadro yanlıştı ve İsmail 11'de olmadığını duyduğu zaman İsmail'in yaşadığı üzüntüyü de biliyorum.
Olmak zorunda. Şey doğru mu tespit olarak? Maç spikeri özellikle çok vurgu yaptığı için soruyorum. Çok yakın arkadaşlar mı İsmail ile Kerem?
Evet, çok yakın arkadaşlar.
Kerem'in takımdaki genel olarak sevilme, yani sevilir mi?
Yok, sevilmeme durumu yok.
Adapte oldu mu? Böyle bir durum yok mu?
Oldu.
Yani bir dışlanma durumu yok diyorsun.
Kerem çok hızlı adapte. Çok hızlı adapte.
Galatasaray'da biraz vardı çünkü.
Öyle bir durumu yok. Kerem o konuda bir problem yaşamıyor ama İsmail işte ilk 11'de olmadığını duyunca biraz da üzülmüş yani. Edson Alvarez Guendouzi 11 ile çıktı. Abi orada da benim bu programa özel küçük bir isteğim olsun mu?
Lütfen.
Şimdi ben dün bir haber paylaştım maçtan önce. Fenerbahçe dedim Guendouzi Edson Alvarez ikilisiyle sahaya çıkmayı planlıyor Tedesco diye.
Abi ben bunu paylaştım diye Fenerbahçe'de şöyle bir troll ordusu var. Mevcut yönetimin ve başkanın Fenerbahçe'nin ayağı tökezlesinde hadi düşsün diye bekleyen troller, o grubu biliyorum.
Casusluk.
O grupta kendini çok iyi biliyor. Benim o haberimi yok kadroyu sızdırıyor. Ben muhabirim ve takım muhabiriyim. Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Ben her hafta <laughs> muhtemel 11 veriyorum arkadaşlar. Ve her hafta inşallah en doğru 11'i vermeye çalışacağım Serkan abi.
Yani Türk spor basını olarak 80 yıldır veriyoruz.
Ya bununla suçlandık abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aynen. Yani ben de 32 yıllık meslek hayatımda yani binlerce muhtemel 11 verdim yani.
Değil mi? Abi evet abi.
Hani haber sızdırdım.
Evet abi.
Evet, sızdırdım.
Benim adıma sen abi.
Başka da işim yok ki zaten. Hani muhabirsem haber sızdırırım. Haber alan kişi demek muhabir.
Evet.
Nereden alacağız haberi? Şeyden mi, toprak kazarak mı bulacağız?
Evet, öyle bulmamız lazım. Şey demem lazım değil mi?
Ha yani genelde de futbolculardan alıyoruz. Al hadi söyleyeyim yani.
Serkan abi o zaman şey demem lazım değil mi? Fenerbahçe'nin orta sahasında Yiğit Efe ile Jayden Oosterwolde oynayacak gibi böyle saçma yalan 11'ler mi verelim biz? Öyle mi yapalım?
Herhalde onu istiyorlar.
Onu istiyorlar değil mi?
Ay bak kusura bakmayın ama bazı Fenerbahçe taraftarları var ki bizim takım acaba hangi kadroyla çıkacak diye merak ediyorlar.
Yazık arkadaşlar, yapmayın. Aynen öyle.
Ve bizlerin görevi de ekmek parası da o merakı dindirmek.
Aynen öyle abi.
Nedir ki zaten? Ha öyle de yani neyin casusluğundan bahsediyorsunuz? Ha, ekibin içinde çalışan birisi rakibe nasıl oynayacağını, o bak o kriminal bir durum.
O casusluktur. O casusluk. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama bir basın mensubu görevini yaptı diye lütfen kendinizi küçük düşürmeyin.
Evet. Yapmayın. Yapmayın.
Teşekkürler Erdem.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Fenerbahçe'yi konuştuk. Daha da konuşmaya devam edeceğiz. Bakalım transferin kalan bu kısıtlı bölümünde nasıl hareketler olacak? Bazen şartların zorluğu olumlu yansır performansa. Kişisel olarak hayatta da böyle, futbolda da böyle. Fenerbahçe için çok başarılı, huzurlu bir transfer dönemi geçmedi. Ama bence huzursuzluk için hiçbir gerekçe yok.
Gerekçe yok.
Her şey şu anda kupada da, Avrupa'da da, ligde de gayet sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Bakalım Fenerbahçe camiası takımına sahip çıkacak mı bu kritik günlerde diyelim ve bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler.